Herkese merhabalar. Bir İzmir programından hepinize sevgiler. Ee, çok sık yayın açamıyoruz. Ee, biraz rahatsızlığımız geçsin. Ancak bizi takip edenler her zaman çok kazanacağına emin olabilirsiniz. Bugün de öne çıkaracak olduğum safkanlar kazanması durumunda ikili, çifte herhangi bir oyunlardan illaki kazanan olacaksınız. Biz Kazananlar Kulübü'nde arkadaşlar, Kazananlar Kulübü'ne üye olmak için sıfır beş yüz bir sıfır on sekiz doksan dokuz sıfır dokuz numaralı WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Ee, hemen hemen her gün altılılarımız Kazananlar Kulübü'nde yorumlu ve bomba, e, veya sürpriz konumdaki safkanlar banko bırakarak bir, e, sonuca gitmeye çalışıyoruz. Büyük ikramiye bizlerle olsun. Şimdi fazla sözü uzatmadan günün ilk ayağı e, handikap on dört, iki yaşların bir çıkış yarışı. E, benim burada net favorim sekiz numaralı Volpi. Son koşmuş olduğu maiden yarışında kolay bir birincilik, e, yapan sekiz numaralı Volpi. Bugün yalnız başına bırakacaktım ama, e, üstündeki Sinan Akşin kardeşimiz bakalım, e, bugün de aynı şekilde binerse, e, kazanmaya oldukça yakın. Daha sonra iki numaralı Baba Merdo. Bugün Gökhan Gökçe ile bir çıkış yarışı bekliyorum. E, zira altı numaralı Latifa, e, her zaman bir mücadelenin içinde, her zaman, e, tabela içerisinde. Bugün özlediği birinciliğe ve bu koşuda handikap on dörtte meydandan çıkmaya oldukça ve oldukça yakın altı numaralı Latifa. Daha sonra beş numaralı Birol, e, Özcan Yıldırım idaresinde yapmış olduğu derecede bir yirmi dokuz içerisindeyken, e, gerçekten, e, göz doldurmuştu. Bugün de bir şansı var. Ben ilk koşuyu o yüzden hiç ayırt etmeden bu safkanların dışında bir at duymak isteyen H harfini işaretlemelerini tavsiye ederim. Zira günün ilk ayağı bana göre zorlu. Günün ikinci ayağında şimdi burada, e, yedi numaralı Shining Legend eğer ki start kapakları açıldığında startta kalmaz ise bugün kendine bir şans yaratacaktır. Daha sonra bir numaralı Balmum'u Alican İnci ile bir sürpriz gerçekleştirebilir. Burada çok sevdiğim ve bugün için iyi koşmasını beklediğim, kazanırsa normal sonuç olacağını düşündüğüm altı numaralı Run Like the Wind bana göre olmazsa olmaz. Ben bu koşuyu yedi bir altı öncelik, daha sonra at yazmak isteyenler bu koşuyu dört beş dokuz olarak yazabilirler. Günün üçüncü ayağında Bugün için liderliği bir numaralı Mirbey'in alacağı ve bin dört yüz mesafede çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı yapmasını bekliyorum. Bir numaralı Mirbey'den. Ee, daha sonra beş numaralı Gurme Hişman Çizik idaresinde uygun sikletiyle kazanmaya oldukça ve oldukça yakın gözüküyor. Ee, kısa aradan sonra, yani geçen haftadan sonra yine bugün koşacak olan iki numaralı Dragon Pulse kilodan etkilenmez ise, altmış üç kilodan etkilenmezse Nevzat Avcı idaresinde yine bir çarpı atılmaya hak ediyor. Son olarak Halil Kaplan idaresinde sonlardan müthiş gelecek olan sekiz numaralı Speedy King olmazsa olmaz bu koşuda. Halil Kaplan eğer ki sprint mesafesini ayarlarsa sekiz numaralı Speedy King'den net bir yarış gelebilir. Sıralama bir, beş, iki, üç, sekiz. Günün dördüncü ayağı. Bugün için beyaz bayrak ayna yapmaya çok yakın. Eğer ki liderliği Mustafa Çiçek, inatçı karakterli olan Çağdaş Alaçat alabilirse, ki alacak, yani Sille Tokat hemen arkasını yatacak. Tabip biraz bekleyecek. Ee, yedi gün önce koşmuş olduğu yarışında Tabip çok ön plandaydı bizde de. Bugün e, biraz daha işleri zor. Ben bir numaralı Çağdaş Alaçat'tan bugün net bir yarış bekliyorum. E, geriden gelecek tüm ataklara cevap verecek ve e, koşuyu kazanan olmasını bekliyorum. Ancak dediğim gibi sadece e, çok üç numara çok pres yaparsa, o yüzden bu koşu dört numaralı Altın Üzüm ve beş numaralı Tabip'i de yazdık mı ben e, rahat bir yarış izlemek istiyorum. Ancak dediğim gibi bir numarayla ikili alabilirsiniz. Günün beşinci ayağında Sayın Erhan Akın sahibi oldu ve birçok operasyon geçirip e, bazı sorunları, sıkıntıları olan ve son koşusunda, aradan sonra döndüğü son koşusunda çok beğendiğim yedi numaralı Semboltay benim burada bankom olacak. Eğer ki banko yazmayacaklar, arkadaş ben banko yazmayacağım, e, bu koşuda sürpriz arayacağım derseniz, o zaman bu koşuda sizlere üç at daha önereceğim. Bunlardan bir tanesi üç numaralı Kral Tacı, dokuz numaralı Aksunehir bomboş kilosu ile Mert Uyar kardeşim ile bir çıkış yarışı özlediği birinciliği elde edebilir. Son olarak koşunun favorisi beş numaralı Sufle yazdığınız zaman bana göre net rahat bir yarış bakacağınız yönünde. Günün son ay- ayağında ise ay ettik konuşamadık. Günün son ayağında ise yapmış olduğu dereceli işler ile bir adım öne çıkan üç numaralı Love Lisa binin iki yüzünü bir on yedi, binini bir sıfır üç ve yirmi dört rahat e, turbo akar şeklinde rahat bir yarış yapıyordu. Bugün e, Sembolte'yi banko yazmayacaklar. Son ayak e, üç numaralı Love Lisa'yı banko yazabilirler. Eğer ki Bur- burada günün son ayağında maiden koşuda ben e, at yazmak istiyorum diyenler bir numaralı Cazgır, iki numaralı Krypton, sekiz numaralı Takıttu, yedi numaralı Snowstorm'u yazmaları halinde e, daha rahat yarış bakarlar. Arkadaşlar, kanalımızın büyümesi ve her gün e, video çekmemizi olanak sağlamak için e, sizlerle e, gerçekten yani bunları e, anlatmamın nedeni bizlere YouTube biraz daha öne çıkarsın anlamında. Eğer ki sizler bize yardımcı olursanız, bir beğeni yaparsanız çok sevinirim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. E, herkese bol şans dilerim.